Selamun aleyküm. Gene ben. Gene giydim galerici montumu dayı. Korkmak lazım.
O zaman bir araba vereceğiz dayı.
Şimdi kardeşim bu araba dün takasta geldi. Ama var ya araba bildiğiniz biblo. Biblo iki bin on iki model. Lastik jantlar sıfır. Gel oğlum bir içine bakalım. Tofaş fabrikasında bunu yapan mühendis kör olmuş kanka. Şuna bir bakar mısın bak. Şuna pırıl pırıl her şey yürürüyle, muayenesi yeni. Muayenesi yeni. Her şeyiyle on numara. Şuraya gel bakayım. Bak içine içine. Bunu eski kasa Doblo fiyatına vereceğim.
Piyasa o kadar mı bitik dayı?
Yo Allah'a şükür yani ufak tefek oluyor. Altınını bozan geliyor dayı. Bu faizler bir düşse de bankadaki paraları da çekseler.
Fiyatı çok merak ettik.
Habere faize gömmüşler paraları. Ama o zarar biliyor musunuz? O zarar aslında.
Değişen var mı dayıcım arabada?
Ben başka bir şey anlatıyorum. Ben halkın karayan, kanayan yarasını anlatıyorum. Sen değişen var mı diyorsun. Hep yolunuzda aşağı.
Çok merak ettik.
Şimdi kardeşim bu arabaya güzel bir fiyat var. Aklınızı hayalinizi almayacağı bir fiyat. Araba bebek, araba orijinal, kaputta, tavanda, orada, burada boya yok. Bir tarafında mı vardı?
Sol yan boyalı dayıcım. Tek parça değişenimiz var, o da çamurluk.
Titokar, Titokar arıyor görüntülü. Buyur kardeşim, gene ne sancın var? Karnın mı ağrıyor?
Bize, bize dedim bugün biraz dinleneyim.
Videoya selam versin dayıcım.
Hani biraz dinleneyim.
Selam ver, video çekiyorduk, selam ver.
Aleykümselam, aleykümselam. Dayıcım.
<laughs> Ya, ya ben başladım bağlamaya. Kanka video...
Ama dayıcım saat on bire çeyrek var. Şu an çene saatin geldi.
Çerez saatim mi geldi?
Evet.
Kanka şu arabayı bir tanıtayım, bekle. Şimdi...
Tanıt da beni araman lazım acil.
Tamam. Bu arabaya bir fiyat vereceğim. Eski kasa fiyatına. Muayenesi yeni, lastikler yeni, motorda üfleme, püfleme, duman hiçbir şey yok. Zenit saat.
Araba bizim garantimiz altında dayıcım.
Şöyle bir gezdir bakayım arabayı. Çıtaları, mıtaları, her şeyi bebek gibi. Gez gel, gez gel. Dordurdan dön oğlum, bordurdan dön. Bordurdan dön. Motoruna bir iki yüz bin kilometre daha bu videoda şahit olsun. Ben garanti veriyorum. Yağını suyunu gününde değiştiriyorum.
Biraz düş dayı, biraz düş. <laughs>
Yok yok veriyorum veriyorum. bir üç multijet motor dünyada ödül almış motordur.
Doğru söylüyorsun dayı. Arabayı bakarak aldık.
Onu geçeceksin sen. bir üç multijetler öyledir.
Gerçekten güzel bir araba.
Bu araba orijinal, değişeni yok. Bir iki parça boya var değil mi? Ön kaputta boya bile yok.
Dayı sadece sol tarafta üç dört parça boyası var.
Başka yok.
Bir parça da çamurluk değişik.
Çamurluk mu?
Bagaj, tavan, kaput orijinal.
E o arada kaynar, bir çamurluktan bir şey olmaz bu oğlum. Alıp da oraya ahır kapısı takmadılar. Aynı çamurluğu taktılar. Bırakın lan bu işleri. Ticari araba bu. Bu araba fiyatı gerçekten çok uygun. Temiz. Dün geldi takastan diye üçüne beşine bakmıyorum. Üstüne kar mar koy.